Evet, Kanuni Sultan Süleyman döneminde hilafetin tartışılmasının birkaç önemli sebebi var. Birincisi, daha Kanuni Sultan Süleyman tahta çıktığı günden itibaren özellikle hilafet müessesesine ve kendisinin hilafetine vurgu yapmıştır. Bu manada Safevi hükümdarı İsmail'e göndermiş olduğu namesinde, Mısır Beylerbeyi <clears throat> Hayır Bey'e göndermiş olduğu namede ve İslam ülkelerinin bazılarına göndermiş olduğu namelerde, Mekke Şerif'ine göndermiş olduğu namede kendisinin halife unvanını vurgulamış ve bununla meşru gerekçelerini kısa da olsa izah etmiştir. Kanuni Sultan Süleyman döneminde hilafetin bütün İslam dünyasında ciddi bir tartışma konusuna dönüşmesinin birkaç önemli dönüm noktası vardır. Bunlardan bir tanesi Yavuz Sultan Selim devrinde Osmanlılara esir düşmüş ve İstanbul'a gönderilmiş olan son Abbasi halifesi 3. Mütevekkil'in 1524 yılında tekrardan Kahire'ye geri gönderilmesidir. Fakat Kahire'ye dönen 3. Mütevekkil'in Memlükler döneminde olduğunun aksine artık bir halife unvanı olmadığını görüyoruz. Ve bütün İslam dünyasında bu ilk şaşkınlığa sebep olmuştur. Çünkü Kureyş'ten, asırlardır Kureyş'ten birinin halifeliğine artık geleneksel olarak alışmış olan İslam dünyasında artık Kureyş'ten bir halifenin olmadığı resmi olarak ilan edilmiştir. 1524'te son Abbasi halifesinin Kahire'ye tekrar gönderilmesiyle birlikte İslam dünyası artık hilafet meselesini ciddi bir şekilde gündemine almaya başlamıştır. Kanuni Sultan Süleyman döneminde hilafet meselesinin daha da artarak, daha da şiddetlenerek gündeme gelmesinin ikinci önemli sebebi Abbasi hilafetinin en önemli merkezlerinden Bağdat'ın 1534'te Kanuni Sultan Süleyman tarafından fethidir. Bu fethi önemlidir çünkü bu fethi anlatan Kanuni Sultan Süleyman dönemindeki çağdaş eserlerin neredeyse hepsinde özellikle hilafet merkezi olan Bağdat'ın fethiyle Kanuni Sultan Süleyman'ın halifeliğinin tahkim edildiği vurgulanmıştır. Bu vurgu daha sonraki Osmanlı tarihçileri tarafından da özellikle dile getirilmiş ve yazılmıştır. 1534'te Bağdat'ın, yani Abbasi hilafetinin en önemli merkezi olan Moğolların Hülagü'nün baskısıyla artık dağıtılmış olan hilafetin devam ettiricisi olarak Osmanlı Sultanı Kanuni Sultan Süleyman'ın görülmeye başlandığını, siyasi söylemde Kanuni Sultan Süleyman'ın da bu söyleme destek verdiğini görüyoruz. Artık Kanuni Sultan Süleyman babası devrinde Hilafetin son merkezi olan Kahire'nin ele geçirilmesinden sonra ikinci ve daha da önemli merkezi Bağdat'ın ele geçirilmesiyle birlikte siyasi olarak aslında Abbasi hilafetinin en önemli merkezlerine sahip olduğu için Kanuni Sultan Süleyman bundan sonraki süreçte kendi halifeliğine daha fazla vurgu yapmaya başlamış ve bu vurgu özellikle diğer İslam ülkelerine gönderilen namelerde hasreten vurgulanmıştır. Bunun yanında Bağdat'ta basılan sikkelerde Kanuni Sultan Süleyman kendi ünvanları arasında halife ünvanını da kullanmaya başlamıştır ki diğer bölgelerde basılan sikkelerin hiçbirinde Osmanlı padişahları bizzat halife ünvanını kullanmamışlardır. Bu sadece 1534'te Bağdat fethinden sonra burada basılan ve Kanuni Sultan Süleyman döneminde basılan sikkelerde bizim müşahede ettiğimiz bir durumdur. Kanuni Sultan Süleyman devrinde Osmanlı hilafetinin veya da hilafetin daha ciddi bir tartışma konusunda dönüşmesinin en önemli bir diğer sebebi son Abbasi halifesi, biraz önce ifade etmiş olduğum, anlatmış olduğum 3. Mütevekkil'in 1543'te Kahire'de vefat etmesidir. Şimdi bu İslam dünyasında merakla beklenen bir durumdu. Fiilen halifeliği devam etmekle birlikte hukuken halifeliği bitmiş olan 3. Mütevekkil'in vefatından sonra bütün İslam dünyasında şu soru soruldu. Şimdi ne olacak? Fiilen bu durum devam ettirilecek. Osmanlı Sultanı Kanuni Sultan Süleyman daha cülus ettiğinden beri kendi hilafetini vurgulayarak ve bunu bütün İslam dünyasından da alenen ifade ettiği gibi bu durum fiilen devam edecek mi? Yoksa 3. Mütevekkil'den sonra Kureyş soyundan birisi yeni halife tayin edilip aynen Memluklarda olduğu gibi bir tarafta sultan, bir tarafta halifenin varlığı şeklinde bir siyasi sistem devam edecek mi diye bir merak konusu oluştu. Fakat 1543'te 3. Mütevekkil'in vefatıyla birlikte hiç kimse, Kahire'deki hiç kimse veya Bağdat'taki hiç kimse bir daha Osmanlı sultanları tarafından halife olarak tayin edilmedi. Ve bu belki de Emeviler devrinden itibaren oluşan geleneksel hilafet anlayışı içerisindeki en önemli kırılma noktalarından bir tanesiydi. Ve bu dönemden itibaren 1543'ten itibaren özellikle hilafet konusunun bütün İslam dünyasında bir tartışma konusuna dönüştüğünü, bir kısmının Osmanlı sultanlarının halifeliğini tanımadığını, bir kısmının ise tanıdığını görüyoruz. Çünkü iki yönde de eserler kaleme alınmıştır. Tanıyanlar ve itiraz edenler. Bu manada Osmanlı hilafetini savunan, Kanuni Sultan Süleyman'ın bir dönem sadrazamlığını da yapmış olan, hatta hanedanın damadı olan Lütfü Paşa'nın Halasül Ümme adlı risaleyi kaleme aldığını görüyoruz ki bu önemlidir. Bu belki de Osmanlı tarihinde ilk defa Mısır'ın fethinden sonra Osmanlı hilafetini savunan en önemli eserlerden bir tanesidir. Lütfü Paşa bunu neden yazdığını eserinin girişinde anlatırken kendisinin hacca gittiğini ve Haremeyn'de en fazla tartışma konusunun Osmanlı Sultanı'nın kendisi ünvanları arasına halife ünvanını katmasının meşru olup olmadığını, dinen caiz olup olmadığına dair tartışmaların içerisinde kendisini bulduğunu, zaten Osmanlı ulemasının medreselerde okutulan derslerde özellikle iki eserde halifenin Kureyş'ten olması gerektiğine dair bilgilerin yer aldığını gördükten sonra kendisi üzerine Osmanlı hilafetinin meşru olduğunu, Abbasi halifelerinin devam ettirilmesi gerekmediğini, halife olmak için Kureyş'ten, Kureyş soyundan olmak gerekmediğine dair bir müstakil risale kaleme almıştır. Bu risalede aslında Kanuni Sultan Süleyman döneminde hilafet meselesinin bütün İslam dünyasında nasıl bir merak konusu, nasıl bir endişe konusu, nasıl bir krize sebep olduğuyla ilgili en önemli kaynaklardan bir tanesini de oluşturmaktadır. Bu sadece İslam dünyasında kaleme alınan eserlerde gördüğümüz bir tartışma konusu, bir merak konusu değildir. Avrupa'da da, Batı literatüründe de Osmanlı sultanlarının hilafetiyle ilgili tartışmaların bu dönemde başladığını veya da 1500'lerin sonunda, 16. yüzyılın sonlarında kaleme alınan eserlerde özellikle Osmanlı sultanlarının halife olup olmadığını, halife ise bunun nasıl mümkün olduğunu, bir devir teslimin olmadığı ile ilgili bilgilerin de Batı literatürüne biz girdiğini görüyoruz. Bu manada hem Osmanlı hilafetinin tartışma konusu olması, hem destekçilerinin hem de itiraz edenlerin bu dönemde eserler kaleme alınması, destekçilerinin bizzat Osmanlı Merkezi Otoritesi tarafından, Kanuni Sultan Süleyman tarafından desteklenmesi ve Kanuni Sultan Süleyman'ın bizzat kendisinin halife unvanını özellikle vurgulayarak bütün İslam dünyasına, bütün dünyaya ilan ettiği bir dönemden bahsediyoruz. Bu yüzden Osmanlı hilafeti ile ilgili bir tartışmada, bir meselede en az Yavuz Sultan Selim kadar Kanuni Sultan Süleyman dönemindeki söylemlerin ve yazılanların da dikkate alınması gerektiği açıktır.